进来 Ne yapıyorsunuz ulan ayran budalası gibi? Aklınızı çelmeye niyet etmiş kaltaklar! Aklınızı çeleler ki tepenize edeler sonra! Onlar burunlarını sürterek kadar gevşemek yok! Hadi bakayım gelin şöyle! Gelin yavrularım gelin! Gelsenize lan! Az gel gel gel! Heh! Şöyle karaya çıkın daha selamettir! Akşama tarlamın çapası bitmedi mi, görürsünüz gününüzü. Ne kazan kaynar gayrı, ne pişlerinize bakılır. Ona göre, ha. İyi akşamlar abla. Sağ ol. Keyfin nasıl? Çok şükür. Ama içme suyumuz yarını ya çıkarır ya çıkarmaz bilmiş ol. Yarın ola hayrola. Yorgunsun. Sen yat ben nöbet tutarım abla. <laughs> Sağ ol. İyi geceler! Hı? İyi geceler! Uykum mu kaçtı bacım? Aman! Uyku tutmuyor ki! Erkeğini mi özledin? He Şimdi koynunda olsun ister miydin? He Yakında kavuşursun inşallah. He Sonunda erkekler pes edecek, değil mi? Hevallah! He, he valla! Şu Ömer ağa çok aşağılık herif be! He valla! Bir çay iç! Yavuz oğlu, içmeyin! Kimsin sen be? E, tanımadın mı? Görmüyorum sen! Köpe oğlu köpek! Vallahi bir kötü niyetim yok, kız... ...Seninle pazarlığa geldim buraya. Evine, borçuna kaç para istersen... Al paranı bas git burdan! Ayağına kötü dolandım değil mi? Şalvarı boklu bir alay köylü karısı! Başka türlüsünü görmüşler mi? Yani köy adetini bozmanın alemi var mı? Ağlığın beyliğin yerlerde sürüsün diyedir belki! Kız sen benim ne kötülüğümü gördün ki? He? Defol! Anlaşıldı! Ben de topunuzu susuzluktan kırmazsam bana da ömür o demezsinler! <laughs> Yürü! <laughs> Allah, işe bak! Gecenin ortasında nereye böyle yavrum? Yalnız dolanırdım! verdim. Gel Ulan, ulan! lan? Bu. Hayvan hayvanlar! Sayende ham! Sayende kudurduk! Bu davanızı halletmek boynumun borcu olsun! Ee, ahalık vermekle olur! Sağ olasın! İki güne kadar traktörü sapa sağlam isterim, anlaşıldı mı? Sonra da seni gözüm görmesin bu köyde! Uğurlar ola ağam.